Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu ex partnerle alakalı yine.
Thanks to the smooth
Şimdi bir görünüp bir ortadan kaybolan ya da bir mesaj atıp bir sonradan sessiz kalan ex partnerin amacı ne? İki destemiz var. İlk destede Amazonit, ikinci destede de Ametist taşı. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Bir görünüp bir ortadan kaybolan eksinizin amacı ne?
Taste. Chunchi owns old friends of all year round, June Rich. The melted yellow brick gives the steam roasted craft a special aroma.
Ben hemen ilk deste Amazonit'i seçenlerle başlıyorum şimdi bakalım.
Has a sweet, smooth taste.
Hoş geldiniz.
Taste of the rare
Burada diyor ki e, ex partneriniz, beni affet, çok üzgünüm. Bana baktığında sana vermeye hazır olduğumdan daha fazlasını görüyorsun. Benimle ilişki, özellikle de sabit bir ilişki mümkün değil. Lütfen durumu olduğu gibi kabul et. Bunu yaparak en çok kendine yardımcı olursun. Çünkü seninle yapamam diyor. Kılıç onlusu ters. Kupa kraliçesi ters. Güç kartı.
With its soft
Aşıklar ters. Şimdi burada sadakat sunamayan bir ex partner var. Yani e, sanki bunun da bahanesini size buluyor. E, gerçekten de hani işte o da çok sadık olmamı bekliyor ya da o da benden şunu şunu bekliyor. O da benden çok daha hani cesur adımlar bekliyor ya da o da benden çok sabit bir ilişki istiyor. Hani sizi suçluyor bu konuyla alakalı. O yüzden bir görünüp bir ortadan kayboluyor. Yani sabit bir şeyler vaat edemediği, vaat etmek istemediği için. Ama burada sanki siz bu görünüp kaybolmaları yanlış anlıyorsunuz, yanlış yoruyorsunuz. Yani e, aranızda belki de siz işte dua ediyorsunuz, gelecek diye düşünüyorsunuz. Fakat burada aslında hiçbir zaman size umduğunuzu da veremeyecek bir insan var. İkizler çıkmış, aslan ve su grupları, balık, akrep, yengeç çok yoğun miktarda var burada. Hani geçtiğimiz on ay içerisinde size sürekli aynı döngüyü yaşatmış olabilir ve siz sürekli dua etmiş, meditasyonlar yapmış, enerji çalışmaları, olumlamalar yapmış olabilirsiniz. Hatta artık olmuyor rengim, ben başka partner bakayım demiş olabilirsiniz. Yani buradaki en tabii hakkınız ayrıldıysanız. Ama burada sanki karşı taraf sizi e, şey gibi göstermeye çalışıyor. Ya bu erdemsiz, işte ayrıldık oturamadı, ayrıldık o da gitti zaten başkasıyla birlikte oldu falan gibi de göstermeye çalışıyor. Size hatta bunu yüzünüze vurmuş ya da bunu bir şekilde ima etmiş olabilir. Bu tip oyunlara gelmeyin. Burada bu insanın e, amacı gerçekten ortadan kaybolmak ve size somut sabit bir şey vaat etmek istememek.
Tekrar ilişkiye dönmek istememek. Ha, bunu başarabilen bir kişi olacak, o kişiyi hayatına almak isteyecek. Hatta burada yirmi bir Temmuz yirmi bir Ağustos arası Aslan Burcu döneminde bir başkasıyla bir ilişkiye başladığını görebilirsiniz. Şaşırmayın. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu kişi sizin onunla ilgili boş fanteziler, boş hayaller kurduğunuzu düşünüyor. Yani ben yapamıyorum, görüyor, benimle ilgili hayal kuruyor diyor. Ve sizin aranızda ciddi bir uyum eksikliği var. Sizi üzmüş, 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 sizi sürekli acı dolu, ağlayan, e, hani böyle bekleyen, ona muhtaç falan gibi bir karakter olarak görüyor. Ve diyor ki ben daha güçlü birisiyle yeni bir ilişkiye başlamak istiyorum. Yani başlayacaksam yeni birisiyle bir şeylere başlamak istiyorum. O yüzden burada hatta aranızda ayrılık nedeni sadakatsizlik olanlar varsa bu kişiye kesinlikle artık şans vermeyin. Çünkü burada sanki bu insan diyor ki ya işte beklerse belki ona dönerim ya da tüm koşullar oluşsun istiyor. E, o zamana kadar ben de bari hayatıma bakayım. Hani böyle de bir tavrı var bu insanın. Ee, birazcık sizi fazla mükemmelliyetçi buluyor. Onu çok fazla sorguluyorsunuz. Onun özel hayatına, yaşam alanına farklı ilişkiler yaşama hakkı tanımıyorsunuz. Tanımadığınız için de amacı kendini geri çekip başka yerlerde aradığı ilişkileri bulmak diyebilirim. Ee, burada sizin için daha iyi birisi var, emin olun. Yani bu kişi sizinle yanlış seçim yapmış olmaktan korkuyor. Diyor ki zaten denedik, olmadık. Birbirimiz için yanlış kişi olmayalım. Hani o yüzden de ortadan kayboluyor. Yani ne zaman ki hele ki siz onu adam etmeye, işte evcilleştirmeye, ehlileştirmeye çalışıyorsunuz. Bak öyle yapma, işte şuraya gitme, bu arkadaşlarınla takılma, şu kişiyle görüşme, işte Instagram'ına kızları almışsın, sosyal medyana ekleme. Siz ne zaman ki onun ağzından, hani aslanın ağzından ekmeği almaya çalışıyorsunuz, o zaman bu kişi geri kaçıyor. Yani diyor ki benden somut bir ilişki bekliyor. Eyvah eyvah, sadakat bekleyecek, benim kaçmam lazım.
Removing the mixture
Amacı somut bir şey vermemek. O yüzden beni affet, üzgünüm diyor. Kendi merkezinde kalmayı seçiyor. Bunu tercih ediyor. Sizin topraklanmaya çok ihtiyacınız var. Size çok iyi gelebilir toprak. Karşılık bulamıyorsunuz siz bu insanda. Yani gerçekten verdiğiniz emeğin ya da duygularınızın ya da saflığınızın, temizliğinizin karşılığını bulamıyorsunuz. O da sizden beklediğini bulamayınca komple geri çekiliyor. Yani geliyor, beni böyle idare eder mi acaba diye düşünüyor ama siz de ona beklediği karşılığı vermiyorsunuz. Siz o da adam etmeye çalışıyorsunuz bir şekilde. O da geri kaçıyor. Bu insan bu şekilde mutlu. O yüzden yani ilişkinin içerisinde mutlu değil. Bu şekilde, bu haliyle, gel git haliyle mutlu.
Ee, bu kişinin hani dönebileceği evisiniz, evi olmuşsunuz. Ama gerçek hayata döndüğünde bu insan diyor ki ben şu anda hani somut bir ilişkiye hazır değilim. Siz onu sanki hani toprak gibi hayata bağlıyorsunuz. Ayaklarının yere sağlam basmasını sağlıyorsunuz ama bu insan bunu istemiyor şu anda. Sizi seviyor, sevmiyor değil. Hatta her ikinizin de hayatında büyük gelişmeler, büyük başarılar olacak. Ve, e, hani bu insan gerçekten de belki de, e, hayatta ona ayak bağı olacağınızı da düşünüyor olabilir. Ya da bu kalp mevzularının, gönül işlerinin, gönül ilişkilerinin hayatta onun büyümesine engel olacağını düşünüyor olabilir. Size burada yaratıcılık tavsiye etti. İlişkiniz birazcık monotonlaşmış da olabilir. Yani hani aranızdaki durum hep aynı döngüde ilerlemiş ve sürekli bitişe sürüklenmiş olabilir. Burada kendinizle ilgili yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarın. Kendinizle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Sanatla ilgili bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Mutlaka yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarın mesajı var.
A man in New York is doing the same thing.
Evet, bu kişi bu durumu sonbahara kadar sürdürmek isteyecek. Hani, e, bu şekilde. Hatta mümkünse arkadaşlık teklif edecek. Yani arkadaş olalım, görüşelim, hatta her istediğimizi yapalım ama, e, benden karşılık bekleme başka diyecek. E, bu kişinin biraz maddi sorunları da olabilir. E, sizin enerjinize çok çekiliyor. Hatta aranızda ruhsal bir bağlantı var. Sizin onu çok sevdiğinizi biliyor. Orada bekleyin istiyor. Temiz bir kalbi olan bir insan beni sevsin, ne var? O da orada beni beklesin. Aramızdaki bağlantı kutsalsa zaten birbirimizi buluruz. Ama ben şu anda sıkıntıdayım. Beni biliyor diyor bu kişi. Amacı bu. Dönerse senindir. <laughs> Öyle bir şey çıktı yani sonuç olarak. Evet, ilk deste dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelelim ikinci desteye.
Will maintain an appealing appearance all the way to the dining table.
Hoş geldiniz sevgili ametisti seçenler. Bakalım. Ex partneriniz size diyor ki ben senin beklentilerini karşılayamıyorum. Ben senin hayallerindeki prens ya da beyaz atlı şövalyen değilim. Hayallerini, isteklerini ve düşlerini yerine getirmek istemiyorum. Bu yüzden kaçıp kalın duvarların arkasına saklanıyorum. Sana bunu daha başka nasıl anlatabilirim? Ay kartı ters. Değnek üçlüsü ters. Tılsıması.
Occasional
Dünya kartı. Hmm.
students are already doing well.
Bu diyor ki benim eğitim, kariyer hayatı, iş hayatı ya da askerlik falan gibi bazı önceliklerim var. Yani şu anda da bunları önceye almak durumundayım. Hatta belki de bu konulardan ötürü bu kişi ülke değiştirecek, şehir değiştirecek.
Popular dish by
Yani hayatıyla ilgili büyük, e, değişimler onu bekliyor yıllar içerisinde ve sizinle denemiş zaten. Ve diyor ki korktuğum başıma geldi. Hani zaten yapamadık.
Assessment.
Ee, onunla ara ara görüşmek istiyorum. Çünkü uzun vadede onun benim evlenebileceğim, tamamlanabileceğim bir potansiyeli olduğunu biliyorum. Hatta kariyer olarak ya da genel hayat başarısı olarak da sizi çok başarılı buluyor. Burada yoğun bö-, böyle balık ve toprak grupları var. Yani boğa, başak, oğlak enerjisi. Ee, ama bu kişi özellikle de uzak kalırsanız birbirinize ihanet edersiniz diye düşünüyor. Yani nasıl olsa uzaktan uzağa ilişki sürmez. Ben uzak olacağım, o benim yanımda olamayacak, görüşemeyeceğiz. Hani burada birazcık mesafe korkusu da var. Mesafe korkusundan ötürü özgür kalma isteği. Görüşemeyiz nasıl olsa, olmaz nasıl olsa. Çok fazla kıskançlık çalıştırıyor. Bir taraftan size sahip olmak istiyor. Aslında bunun gidiş gelişinin temelinde kıskançlık duygusu var. Bir taraftan size sahip olmak istiyor, geliyor sizin hayatınıza biri girsin istemiyor. Kafanızı karıştırıyor, bir taraftan da gidiyor. Çünkü diyor ki ha kesin aldatılırım ben. Çok aşırı derecede de kıskanç bir karakter. Terk edilmekten de korktuğu için ilk başta o ayrılmak istiyor. İlk o terk etmek istiyor. Sizi bırakıp gitmek istiyor. Ciddi bir güvensizlik var bu insanda temelde. Bir taraftan da sizinle barışmak istiyor. Yani öyle de bir dengesizlik var. Nasıl olsa gelecekte yaparız. Şimdi olmadı, belki gelecekte yapabiliriz. Bir potansiyel olarak kalsın istiyorum diyor. Ve hani ön sezilerini dinlemiyor.
Notebooks.
Aslında ön sezileri bu insana zaten sizin evlenebileceğiniz ya da çocuk sahibi olabileceğiniz kişi olduğunuzu söylüyor. Ama bu insan diyor ki ya yok ben inanmıyorum ön sezilerime. Geçmişte denedik zaten boşa zahmet ve hayal kırıklığı oldu. Ne kadar denesek o kadar ayrılıyoruz. Yani siz bu insanla üç kere falan da denemiş olabilirsiniz. Yani birden fazla kez ayrıl, barış.
Fishing vessel.
Burada bir gurur yapıyor bu insan. Yani temelinde bu yaptığının kıskançlık, gurur, kibir ve güvensizlik var. Bundan dolayı yapıyor. Ve istediğiniz prens olma potansiyeli olmasına rağmen olmayacağım. Ben olmayacağım. Benden olmaz. Şu an olamam. Onun hayallerini, isteklerini, düşlerini gerçekleştirmek istemiyorum. Kendiminkini gerçekleştirmek istiyorum diyor.
Anlatabiliyor muyum? Ciddi bir bencillik de var. Ve, e, ihanete uğrama olasılığından da korktuğu için diyor ki insanlar zaten birbirini kandırır, insanlar birbirine, e, ihanet eder, ben hayallerimin peşinden gitmeliyim. O yüzden özgürlüğünü seçiyor. Aslında siz bu kişinin düşüncelerine göre de çok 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 sadık bir insansınız. Ee, burada tılsım uşağı vermiş. Hani gerçekten de belki de güvenmesi gereken tek ve yegane insan sizsiniz. Sizi çok akıllı ve dürüst buluyor. Açık buluyor, net buluyor. Sadece siz ağır hareket ediyor olabilirsiniz birazcık. Ya da somut şeyler bekliyor olabilirsiniz bu insandan. Ve bu kişi diyor ki hani amacım o bir tarafta dursun. Evlenebileceksem onun yanına giderim. <laughs> Evlenemeyeceksem, e, böyle uzaktan uzağa görüşelim. Çünkü ben onun şu anda beklentilerini karşılayamıyorum. Hatta yeni bir düzen kurmaya çalışıyorum hayatımda. Bu konuyla ilgili aktifim. Yani askere gideceksem o, işte okul için, eğitim için yurt dışına gideceksem o veya gerçekten iş için belki şehir değiştireceğim, önceliğim o. Hani başka, e, durumlara öncelik tanıyorum ve hayattan bu şekilde daha çok zevk alıyorum. Yani kendi hayallerimin peşinden gitmekten daha çok zevk alıyorum diyor.
Trying to be selfless.
Kaygıları çok fazla. Yani bunu yapmasında, hani gelip gelip gitmesinin temelinde aslında ilişkiyi onun kaygıları bozuyor. Sürekli kuşku ve şüphe çalıştırıyor, kaygı çalıştırıyor. Ellerini benim üzerimden çek diyor. Yani siz bu insanın üstüne çok da gitmiş olabilirsiniz ya da bu insan küçüklüğünde gerçekten çok tacize uğramış ya da özgürlüğüne müdahale edilmiş olarak büyütülmüş olabilir. Ee, kendi isteklerini ve özgürlüğünü herkesinkinin üstünde tutmak istiyor. Ve, e, siz daha üstüne giderseniz daha da kötü olacak. O yüzden bunu kendi haline bırakmak lazım. Sizinle iletişim kurmak istiyor. İşte bu noktada çok tuhaf. Hem diyor ki ellerini üzerimden çek. Yani benden bir şey isteme, bekleme ama ben seninle iletişim kurmak istiyorum. Amacım bu. Seninle iletişimde kalmak istiyorum. Konuşmak istiyorum. Konuşmak bana iyi geliyor seninle. Ama sen benden bir şey isteme. Bu kişiye hayvanlar aracılığıyla da mesajlar geliyor. Bu arada sizin veya onun evcil bir hayvanı olabilir. Ee, bir aydınlanma yaşayacak bu insan sizinle alakalı ve kaygılarıyla alakalı. Aslında kaygılarının ne kadar yersiz olduğunu anlaması gerekiyor. Bu konuyla alakalı bir aydınlanma yaşayacak. İki kez kaygı kartı çıktı. Sizin bu insanla gerçekten ruh eşliliği gibi bir bağınız olabilir. O yüzden bu insan La hatta böyle bir aranızda iletişim var. Bir türlü kopmayan bir iletişim var ve birbirinizin yokluğunda dahi telepatik bağ kuruyor olabilirsiniz. Birbirinizi yan, yanınızda gibi hissediyor olabilirsiniz ya da gerçekten de e, hani bu insan şunu fark edecek. Ben ona karşı koyamıyorum. Ne kadar onun istediği gibi olmak istemesem de ya da ona bir ilişki vaat edemesem de iletişimi koparamıyorum. Bunun aydınlanmasını yaşayacak. Siz her zaman zaten onun yanında gibisiniz. Ve burada bu kişi birazcık çapkın da birisi. Özellikle de gözlerin onun üzerinden olmasından hoşlanıyor. Biraz sizinle bir birlikteliğin hani onun bu halini kısıtlayacağını düşünüyor açıkçası. Bakın bu illa aldatıyor demek değil de ilgi odağı olmayı seviyor diyor bu kart. Hani birileri ona baksın, birileri onu beğensin. Ama aranızda ciddi de bir tutku var. Bu kişi buna çok çekiliyor sizde. Hatta sizin de talipleriniz çok olabilir. Siz de çok yakışıklı ya da güzel birisi olabilirsiniz.
Within thirty seconds.
Ve burada sizi çok beğeniyor, gelmek istiyor ama bir taraftan da siz ondan öc alırsınız. Ya da siz ona artık iyi davranmazsınız korkusu var. Terk edilme korkusu var ve bilinmezlik korkusu var. Bu insan böyle yetiştirme yurdunda ya da e, yatılı okulda falan büyümüş olabilir. Ebeveynleri tarafından çok hani gözetim altında tutulmamış olabilir. Çok kendi haline bırakılmış olabilir. Geceleri uyku sorunları yaşıyor olabilir. Hani çocukluğundan kalma böyle bir terk edilirim, istenmem, yalnız bırakılırım korkusundan ötürü, cezalandırılırım korkusundan ötürü bir birlikteliğe de başlamak istemiyor açıkçası. Ama sizsiz de kalamıyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.